Herkese selam. Ben Enver. Günün ikinci videosuna hoş geldiniz. Geceleyin gece bir on iki on iki buçuk bir arası bir edit yayınlamıştım. O yüzden ikinci videosu sayıyorum bu videoyu. Hani bir e, video çektim, shorts. E, bir ev lootlayıp bir alma e, challenge'ı challenge içeriği öner, önermişsiniz. Challenge içeriği ne lan? Oğlum kafa gitti iyice aman. İşte öyle bir challenge önermişsiniz. Şimdi onu yapacağım. Ama arkadaşlar Livik'te yapacağım. Yani Erangel'da yeterli yani olacak çok şey yok. Ya sadece market loot'u ile win'i alacaksam o zaman belki. Ama ben şu an e, onu yapmayacağım. Bir ev loot'u ile win alacağım. E, o yüzden rütbeli Livik'e girelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Midstein'deki büyük binayı lootlamaya karar verdim. Orayı bir ev sayarız değil mi? Sayarız. Bence iki challenge karışık yapalım ya. Market loot'u ve e, tek bir ev. Bence öyle yapalım. Tamam abi. Lootlamadığım yer bırakmayacağım arkadaşlar. Biraz çok mermi alacağım. yedi altmış iki oynayacağım ya böyle. Evet. Okay. Ya abi bir salın beni ya. Lootlanacağım. Win almam lazım. Millet M dört bulmuş. Sandıkları da sayacağım arkadaşlar ben. Ya ilk defa challenge yapıyorum da. Allah kahretsin, yürü git. Lan bunu niye attım amın? Bir sal oros. Lan sıksana. Sıkmadı silah lan. Elimi algılamadım.
Okey. Arkadaşlar hassasiyet ayarı videosu gelsin diyenler e, bir beğeni atmayı unutmasın. Aboneleri, like'ları istiyorum zaten. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu adamdaki mermileri alayım da. Sis lazım abi, sis dursun bu sefer. Abi M dört ver ya. Ya iki tane H S vursam gitmişti amın. Adam lootlarına bakacağım. Bir yandan da kill almaya çalışıyorum abi. <clears throat> Baba şimdi win alamazsak, alam, alamazsak bizi linçleyecekler. Ondan şüphem yok. Ver abi şuradaki lootu. Ver abi. Karşı binada kaşınanlar var. Tamam, bir versus üç attık. Güzel. Rushlayacağım ben bu adamı. Bir tarafa gidip sonra diğer tarafa e, gitmem şu nedenle arkadaşlar. Adama fake attım. Atamadım daha doğrusu.
Adamın refleksleri iyi. Ama benim daha iyi. Mesela nerede bu adam? Gördünüz mü? Para lazım bol bol. Biraz beş elli altı toplayacağım. Abi M dört yüz on altı lazım bana ya. Olmaz ki böyle. Ha, çok iyi oldu ya. Vallahi. Yalnız cidden acayip iyi oldu. Yes be! Yes be! Adamsın be oyun. Tak abi şunu şuna. Tak. İşte bu ya. Tamam abi, dört x'im de var. Tamam. Tamamım ben. Okey. dokuzuncu killdeyim ha. Tekrar söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Bakın ben sizin için o kadar uğraşıyorum, edit yapıyorum, video çekiyorum. Ama siz abone olmuyorsunuz. Olur mu böyle ya? Ayıptır, günahtır. O kadar uğraşıyoruz. Götümüz terliyor, affedersin. Hadi göster. Okey. Arkadaşlar adam lootlarına bakacağım maalesef. Yani kusura bakmayın. Biraz normal maç gibi olacak ama. Ama silah hiçbir şekilde değiştirmeyeceğim. Abi. Bir şey diyeyim mi? Full headshot atmaya başladım niyeyse. Çana bakmayacağım. Ki silah değiştirmeyeceğim çünkü. Moralim falan bozulur. Abi ikinci dört x'e gerek yok ya.
Şu şeyimi fullleyeyim. Boost'umu. Şunu at. İkinci dört x'e gerek yok. Mermi ver. Okey. Dön. Oğlum beş elli altıyı biraz abarttım mı lan? Arkadaşlar benim o yer oraya pusu atmam yok mu? He? Hadi bakayım. Pusu atacağım. Ya adam yok ki anasını satayım. Oo, drop da düştü. Harika. Ama merak ettim ne kaçırmışım drop'tan. Her yerden para toplayabilirim bu arada. Tamam. Drop bir kaskımı yenilediğim iyi oldu. Her yerden para toplayabilirim. Orasını bilin. Ha, kötü yorum yazmayın arkadaşlar lütfen. Linç tarzında. Ay, şikayet etmek zorunda kalıyorum o yorumları. Sonra. O geçen bana velet yazan arkadaşa cidden teşekkür ediyorum. Ya beni dikkate aldığı için. Adam benden yani özür diledi ya, düşün. Düşün yani. Adam benden özür diledi. Daha ne olsun? Ya ne oluyor amın? Şu nerede lan? Ananı ap. Ya! Ananı elimi elimi sık. Ya! Çıldıracağım ya. Aa! Elim. Biraz gergin bir video oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Challenge'ı başaramadık. Ya. Ya başarabileceğimizi beklemiyordum zaten ya. Ya böyle işte.
Abi yenilgi tekrarına baksaydım keşke. Çok sağlam vurdum ben adama. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.